Arkadaşlar merhabalar. Konumuz BOĞAZ ÇAKRA. Boğaz çakranın e, hastalıkları vesaire bütün bilgileri aktarmaya çalışacağım sizlere. BOĞAZ ÇAKRA arkadaşlar ifade ve iletişim özgürlüğümüzdür. Kendimiz olabilme yeteneğidir arkadaşlar. Özgüven, özdeğer boğaz çakrada gizlidir. Kendini sevme, kendini kabul etme boğaz çakrada gizlidir arkadaşlar. Çakra, e, bu çakranın bloke olma sebeplerinden birisi yalandır arkadaşlar. Bu sadece kişilere söylediğimiz yalan değil. E, şöyle ifade edeyim. Örneğin hiç sevmediğiniz bir durum karşısında sahte bir gülücük kondurdunuz yüzünüze. Bu da bir yalandır arkadaşlar. Sevmediğiniz durumlara katlanmak, istemediğiniz durumlara sessiz kalmak. Bunlar bu çakrayı bloke eder arkadaşlar. Çünkü bizim kendi benliğimizden uzaklaştırır. İfade edemediğimiz her duygu, her düşünce bizim boğaz çakramızı incitir, yıpratır diyeyim arkadaşlar. Bu alanda esnek bakış açılarına sahip olmamak, işte boyun omurlarında farklı kaymalara, disk kaymalarına sebep olur. Bu alanda yaşadığımız en önemli sorunların kaynağı kendimizi ifade etmemek, farklı ve esnek bakış açılarına sahip olmamaktır arkadaşlar. Ve yalan bu çakrayı bloke eder dedik. Kendimize söylediğimiz yalanlar, bir başkasına söylediğimiz yalanlar, sessiz kaldığımız durumlar bizim kendi çakramızı bloke ettiğimiz alandır arkadaşlar. E, bu çakranın e, organları arkadaşlar boğaz, tiroidler, rahatsızlıkları öksürük, astım, e, alerjiler, grip, görme bozuklukları, bronşit, işitme, huzursuzluk, boyun, boğazla ilgili tüm rahatsızlıklar, farenjit, larenjit gibi tüm rahatsızlıklar boğaz çakra ile ilgilidir arkadaşlar. Burada şunu söyleyin, şunu bir düşünün kendi kendinize. Neyi ifade edemedim? Neye sessiz kalmak zorunda kaldım? Neleri yuttum? Kendime nerede ihanet ettim? Lütfen bunlara bir bakın derim bu çakra ile ilgili. Problem yaşıyorsanız lütfen buna bakın diyorum. Başkalarını incitmemek adına susmak, kendisiyle katı bir tutum geliştirmesine sebep olur kişinin. Yani aslında başkalarına evet derken kendime hayır demiş oluyorum ve kendimi cezalandırmış oluyorum arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu çakra aşırı çalışıyorsa arkadaşlar, Başkalarını kınayan, eleştiren, kibirli, sürekli konuşarak başkalarının ilgisini çeken, cinsellikte hükmetmekten hoşlanan kişiler ortaya çıkar <laughs> aşırı çalışıyorsa. Az çalışıyorsa ürkek, çekingen, içine kapanık, sessiz, saldırgan, zayıf karakterli, güvenilmez, sinsi, korkan ve çekimser bir karakter ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bunlar önemli. Aynı zamanda boğaz çakramız bizim hem bütün sosyal ilişkilerimizi, insanlarla iletişimimizi yönetirken aynı zamanda ikinci çakra olan cinsel çakramızla da bağlantılı olduğu için para, bolluk, bereket akışımızı da önemli ölçüde yönetiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir dipnot <laughs> diyorum. Boğaz çakranız yeterince aktif değilse bu alanda sıkıntılar yaşarsınız. Bu çakra arkadaşlar erkeklerde aktiftir. Kadında daha pasiftir <laughs> diyorum ama çok da pasif olduğunu düşünmüyorum. Ama bu çakra normalde erkekte daha aktiftir. Erkek bu alanda parayı kazanmak için kendini ifade eden, hem kendi hakkını hem de hayatındaki partnerinin hakkını arayan, kollayan, gözetendir arkadaşlar. O yüzden normalde <laughs> erkeklerde daha aktif olması lazım. Kadınlarda biraz daha pasif olup bu alanda erkekten beslenmesi gerekir diye düşünüyorum. Naçizane arkadaşlar. Kadının ve erkeğin aktif olması gereken farklı çakralar var dedik. Bunlardan arkadaşlar şöyle kısacık hemen bahsetmek istiyorum. Erkeğin aktif olduğu çakra kök çakradır arkadaşlar. Yaşama kök salma, güçlenme, aidiyet, e, hayatta kalma, var olma e, ve koruma arkadaşlar. Bu erkeğin görevidir. Kök çakra erkekte aktiftir, kadında pasiftir. İkinci çakramız arkadaşlar sakral çakra. Sakral çakrada kadın aktiftir. Sakral çakra cinsel çakradır arkadaşlar. Bu alanda yaratıcılık, üretkenlik, yeni projeler, yeni fikirler, hayata doğurma, hayata geçirme. E, bu çakrada da erkek kadından beslenir. Diğer bir çakramız solar plexus çakra. Güç ve karar merkezidir arkadaşlar. Bu çakra erkekte daha aktiftir. Kadınlar da pasiftir dedik ya, hani kadınlar biraz daha kararsızdır. <laughs> Bu alanda erkeklerden beslenmeye ihtiyaç duyarlar.
Dördüncü çakramız arkadaşlar kalp çakrası. Kalp çakrası arkadaşlar kadında aktiftir. Kadın bu alanda sevgiyi sunmakla görevlidir. Kadın sevgiyi koşulsuz verir. Erkek de orada alan konumundadır. Erkek de daha pasiftir kalp çakra arkadaşlar. Daha az çalışır. Boğaz çakra erkekte aktiftir. Herkesin tabiatta aslında Allah-u Teala öyle güzel yaratmış ki kadının farklı bir görevi var. Erkeğin farklı bir görevi var ve bunlar birbirini bütünleyen unsurlar. Yani aslında erkeği ve kadını birbirini tamamlaması için enerjisel boyutta böyle yaratmış Allah-u Teala. Gerçekten muhteşem bir e, <laughs> sistem diyorum ben. Peki bu alanda bizim ne yapmamız gerekiyor? Boğaz çakra erkekte aktif, kadında daha az aktif. Altıncı çakramız, üçüncü göz çakrası dediğimiz sezgiler arkadaşlar. Bu sezgiler kadınlarda daha aktiftir. Kadın sezgileriyle, sevgisiyle ve cinsel enerjisiyle hayatındaki erkeği besler. Erkek de ona kök çakrada aidiyet, hayatta tutma, onun varlığını sürdürmesi için gerekli imkanları sunarak, güç ve kontrol, otorite sağlayarak, aynı zamanda para, bolluk, bereket yani boğaz çakrasıyla onu hem koruyarak hem de ona para, bolluk, bereket sunarak o da onu besler. Böyle muhteşem döngüsel bir sistem vardır. Bu çakralar arkadaşlar bazı durumlarda kadında, e, bazı durumlarda erkekte aktif olması gereken çakralar kadında daha yoğun aktiftir. O zaman bu partnerler ya birbirlerini çekemez ya da erkek pasif dişile kayarak onun e, partnerine uyum sağlar. Dolayısıyla ya mutsuz bir birliktelik <laughs> olur ya da o birliktelikte bir ayrışma söz konusu olur arkadaşlar. Olması gereken budur diyorum ben. Umarım çakralarla ilgili yeterli bilgi olmuştur. Eril dişil enerji çalışmamızda bu konuya biraz daha detaylı girdik. Katılan arkadaşlar orada daha detaylı bilgiyi alırlar. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın diyorum arkadaşlar. Umarım hepimize şifa olacak, farkındalık olacak, güzel bir paylaşım olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı ve paylaşmak istediğiniz sevdiklerinizle de paylaşmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.